Selamun aleyküm can kardeşlerim. Şüphesiz size Hazreti Mehdi olarak en doğruları buradan anlatmaktayım. Söz konusu bugün Hazreti Mehdi'nin tamamen varlığından ve ona inanmanız için sizlere gerçekleri bir kez daha buradan anlatıyorum. İnananlar zaten inanılmıştır can kardeşlerim. Sizlerden Rabbim binlerce razı olsun ki bu yola kendisini tamamen biat ederek katılması bizleri şüphesiz Yaradan Allah yolunda en büyük zaferi ilan etmemize sebep olmaktadırlar. Şüphesiz son Peygamber Efendimiz de İslam'ın doğuşuyla şüphesiz 1, 2, 3, 4 olarak İslamiyet'i dünyaya yağmur damlası gibi yaymıştır. Hazreti Mehdi'nin de gelişinde bu böyle olacaktır. Şimdi Hazreti Mehdi'ye inanmanın gerçek olup olmadığına dahil en güzel bilgilerle sizlere bir kez daha buradan sesleniyorum. Hazreti Mehdi sen değilsin, Hazreti Mehdi çıkıp ben Hazreti Mehdi'yim demeyecek diyenlere şuradan şöyle sesleneyim. Evet, son Peygamber Efendimiz La ilahe illallah Muhammeden Resulullah şöyle bildirmiştir. Hazreti Mehdi kendisine Hazreti Mehdi'lik verilene kadar bilmeyecek. Çünkü ona o kadar ağır yük yüklenecek ki kimseye ne söyleyecek ne de kendisi bilecek, kendisi de sınavdan geçecek. Ve şüphesiz Hazreti Mehdi'lik ona verildiğinde insanlara, yakınlarına söylemeye başlayacak. Herkes onunla dalga geçecek, inanmayacaklar ve onu dışlayacaklar. Şüphesiz Allah onun iradesine tamamen güç verecektir ve ona yer ve gök itaat edecektir. Kısacası zuhur edecektir ve etrafındaki insanların kendine saldırmaya, dille saldırmaya kalkanlara da Allahu Teala ceza verecektir. Şimdi sizlere buradan sesleniyorum. Ben Hazreti Mehdi'yim demeyecekse Hazreti Mehdi niye gelecek? Şüphesiz son Peygamber Efendimizin dedikleri hadislerdeki konular o zaman yalancı da siz mi doğrusunuz? Yazıklar olsun ki bir de Müslüman gibi görünüp kendinize Müslüman tarslayıp akıl vermeye kalkıyorsunuz. Sizler İslam'ın ve Müslümanlığın yüz karasısınız.
Şüphesiz Hazreti Mehdi'ye Peygamber Efendimiz tamamen 1980 yıllarında, 1979 ve 1980 yıllarında bilinir. Yani bu iki yıl içerisinde geleceğe bildirilir. Şüphesiz kimlik bilgilerimde 1980 9. ayın birinde doğmuşum. Ne tesadüf ki 9. ayın biri tamamen Dünya Barış Günü'ne denk gelmektedir. Bu da bütün devletlerin bildirdiği bir barış bayramıdır. O zaman nasıl olur da böyle bir Hazreti Mehdi'nin dünya geneline kardeşlik getireceği konusunda da doğum tarihinin de aynı güne, yıla denk gelmesi, her yılın başında 9. ayın birine gelmesi, bunlar rastlantı mı sizce? Değil. 1980 yılında Efendimiz gelecek dediğinde ilk yıldızlı kuyruk da o dönem kayacak. Bu kuyruklu yıldız ilk yıl döneminde kayacak dediğim zaman 1980 yılından bahsediyorum. Her yıl bir kayan yıldız olmayan yıldızdan bahsediyorum. Ve 1980 yıllarında kuyruklu yıldızın kaydığı tamamen bildirilmiştir. Bunlar rastlantı mı? Sizler bir şeyi araştırmadan infaz etmek, bu tamamen sizin suçunuz ve sizin ayıbınız olacaktır. Peki 36 yaşında Hazreti Mehdi'ye Allah tarafından sen Hazreti Mehdi'sin dediğinde tamamen Hazreti Mehdi iş yerinde arkadaşlarında konuşmaya başlayarak onların kendine karşı cephe aldıklarını ve inanmadıklarını dalga geçip kendi kendilerine orada burada onun varlığını dalga geçerek konuşanlar olmuştur. Bu da şüphesiz Efendimizin hadislerde yazdığı gibi o ben Hazreti Mehdi'yim dediğinden itibaren herkes onunla dalga geçecek, gülecek ve onun ardından laf konuşacaklar demiştir. Şüphesiz Efendimizin her dediği kelimeler tamamen hadislerde çıkmıştır. Ve Hazreti Mehdi'nin dalga geçildikten sonra Allah'ın ona yerden ve gökten iradesine verilecek güçler vermiştir ve zuhurunu başlatmaya kalkmıştır. Hazreti Mehdi 36 yaşından itibaren ben Mehdi'yim dediğinde, peki 37 yaşında veya da 36 yaşından Hazreti Mehdi'yim ben dedikten sonra işte yarın kıyamet olacak bir güne Ay yarılacak, deniz coşacak veya yer patlayacak, gök patlayacak diye bir şey mi dedi? Demedi. Ne dedi? 2020 yılında kıyamın başlayacak dedi. Yani tam 4 yıl sonra. Niçin bir ay sonra, 2 ay sonra demedi? Olabilir, belki ben sizi kandırdığımı düşünün. Niçin o zaman 2020 dedi? Büyük bir işaretin uyanışıydı. 2020'de dünyaya korona hastalığı kıyamıyla diz çöktürdü. Hazreti Mehdi bir kez daha Hazreti Mehdi'lik olduğunu dünyada kendi paylaştığı kanallar üzerinde ortaya koydu. Ve ne dedi? 2022 yılında tamamen Hazreti Mehdi olarak zuhurunun başlayacağını ve 2023'te bir nevi 5 şiddetinde şiddetleneceğini ve artacağını söylemiştir. Şüphesiz ki 2022 ve 2023'e girerkenden kıyamet alametlerinde artış başlamıştır ve artmaktadır. Şimdi Hazreti Mehdi bu şekilde konuşurken, örneğin Türkiye'de yaşanacak depremi önceden söylemesi ve deprem olduktan sonra insanların yorumlarında şunu görmekteyim. Ya biz bundan dalga geçiyorduk. Bu arkadaş gerçekten şu zaman deprem olacak dedi ve ben bunu yaşadıktan sonra kendi adıma ben bile kuşkulanmaya başladım. Yani bu adamı yalancı zannediyordum ama bu kişi böyle dedikten sonra, bu alamet gerçekleştikten sonra bana bir şeyler oldu demesi tamamen yine son Peygamber Efendimizin deyişini tamamen hadislerde doğrulamaktadır. O zuhur etmedikçe ona gelmeyecekler. Şüphesiz ki onun o zuhuru yaşaması veya görmesi tamamen onun kalbinde bir ışık tutmuştur. Şimdi ben buradan dünya adına konuştuğum çok paylaşımlarım olmuştur. Suriye'nin ilk savaşının başladığında Suriye devletinin çökmeyeceğini ve Hazreti Mehdi olarak Suriye devletinin korunacağını söylemişimdir. Geçmiş paylaşımlarımıza baktığınız zaman Facebook kanallarında veya kapalı gizlenilmiş bazı kanallarım vardır. Çünkü söz konusu bazı kişilerin bu yayının yayınlanmaması için önlerini kestiği kanallarım olmuştur.
Onların devlet tarafından veya açık kanallarımı da izlediğiniz zaman gerçekleri orada göreceksiniz. Her şey harfiyen bir bir çıkmış. Halen Türkiye Cumhuriyeti'nin böyle bilgilerle, sağlam bilgilerle gelip bir kişi şu tarihte, şu zamanda, şu şöyle olacak dediğinde oluyorsa, eğer bu devlet kalkıp bu kişinin yanına gelmiyorsa, şüphesiz sizler Türkiye Cumhuriyeti olarak zuhuru hak ettiniz. Çünkü sizler Efendimizin dediği gibi bizim zuhurumuz yaşanmadıkça sizler bize gelmeyeceksiniz. Sizlerle bizler dememin tek sebebi Yaradan yolundan uzak olduğunuz içindir. Kabullenemediğiniz içindir. Yoksa hepimiz şüphesiz bir olmayı emel ediyoruz ama sizler kaçıyorsunuz. Hazreti Mehdi'nin 2023'te zuhurunun şiddetlenmesi, Türkiye'deki yaşanan alametlerin tamamen önceden bildirilip yaşanması, kalplerde bir nevi Türkiye genelinde veya yurt dışında yaşayan kişilerin bu kanal üzerinden varlığımı hissedip ve varlığıma biat etmesi tamamen bizi daha güçlü duruma getirerek zaferimizin ilk ışıklarını yakmak demektir. Nurunu yaşamak demektir. Şimdi bir Müslüman olarak buradan sizlere sesleniyorum. Müslüman olarak seslendiğim zaman sadece Türkiye adına değil, tüm Müslüman alemine sesleniyorum. Şüphesiz Allah bir kuluna seçmiş ve ona yürü demişse ve ona konuş demişse, o konuşmaya başladığında onu susturmak, onu en ufak incitmek, ona karşı cephe almak, sizleri Müslüman olmayanların ateşinden daha çok yakacaktır. Çünkü sizler benim ne dediğimi anladınız. Sizler Allah'ın varlığını bilerek Allah'ın varlığına cephe tutmak, ona karşı gelmek ve onun yolunda gibi görünüp yoluna saldırmak sizi ateşlerin en derinine atacaktır. Çünkü sizler gerçekleri bilmektesiniz ve gerçekleri bilerekten kaçmaktasınız. Allah sizleri de ıslah eylesin diyorum.
Hazreti Mehdi'nin geçmişten bu yana bazı konularını konuşacağım. Hazreti Mehdi, Hazreti Mehdilik gelmeden önce de tamamen geleceği görüyor, söyledikleri her şey harfiyen çıkıyordu. O tamamen kalbinden konuşuyordu ama 36 yaşına kadar ona hep bir görevin var, bir göreve başına geleceksin. Allah sana öyle bir makam vermiştir ki dünya seni tanıyacak diye bu bilgiler kalbinden geliyor ama Hazreti Mehdi olduğunu bilmiyordu. Yaşları 20 yaşlarındayken Kıbrıs'ta kurbette çalışırım ve Allahu Teala tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nde bir uçak düşeceğini söylemiştir. Ben de şu şekilde melekler aracıyla bildiririm. Peki bu uçak düşecekse bana Allah'la benim aramda bir yakınlığın olduğunu ve Türkiye Cumhuriyeti'nde büyük rol oynayarak herhangi bir Türkiye'de yaşanacak ve Türkiye'ye karşı yapılacak hataları veya Türkiye üzerinden dönen kötü olayları durduracak güce sahip olabileceğimi biliyordum ama Hazreti Mehdi olduğumu bilmiyordum. Peki ben bu uçak düşeceğini herhangi bir kanal yayınına bildirdiğim zaman, bu uçak düştüğü zaman insanları kendime doğru inandırırım ve Türkiye Cumhuriyeti'nin devletin içerisinde onlara en güzel sağlam şekilde bir güvenilir gibi onlara destek verip Türkiye Cumhuriyeti'nin her türlü zorluklarının altından kalkmasını sağlayabilirdim diye düşüncesiyle Kıbrıs Lefkoşa bölgesinde NTV muhabiri diye bir muhabiri buldum. Orası o zaman Denktaş'ın dönemiydi. Rahmetli, Allah bu arada mekanını cennet eylesin. Tamamen o kişi iyi bir kişiydi. NTV muhabirini bulduğumda konuşmaya başladık. Benim size anlatmak istediğim bir husus var dedim. Söyle dedi. İsmi Salih'ti. NTV muhabirinin ismi Salih'ti. Şu an yani o kişi yaşamış, yaşıyorsa ve bir gün yüzüm açığa çıktığında şüphesiz bunlar benim karşıma gelecektir.
NTV muhabirine dedim ki, Türkiye Cumhuriyeti'ni uyarın. Türkiye Cumhuriyeti'nde uçak düşecek ve gününü söylüyorum ve bu günün de öğlenden sonra ikindine doğru ne düşeceğini söylüyorum. Unutmadığım kadarıyla bu şekilde söylüyorum. Çünkü söz konusu 22-23 sene önceki bir olay anlatıyorum. NTV muhabiri yazdı. Peki dedi, bunu sana kim söyledi? Dedim, bunu bana söyleyen Allah. Peki dedi, ne yapmamızı istiyorsun? Dedim, bu uçak düşerse ve düşecektir, benimle iletişime girmenizi ve size çok bilgileri vereceğimi ifade ederim dedim. Tamam dedi, telefon numaranı ver dedi ve telefon numaramı verdim. Ben Girne'de oturuyordum. Girne'ye geldim ve günlerden salı günümü zannediyorum, salı veya çarşamba, o günler içerisinde, çünkü bunlar çok hassas bir konu. Yalan söylemek, yanlış söylemek tamamen çok büyük hatadır. O yüzden herhangi bir not almadığım için gün içerisinde salı veya çarşamba diyebilirim. Öğlen üzeri oldu ve ben abimin bir arabasında oturup haberleri açtım. Öğlenden sonra saat 1.30-2 civarı neydi? Haberler açıyorum. Türkiye'deki uçağın düşeceği haberi duyacağıma inanıyorum. Haberleri açtım ve Türkiye Cumhuriyeti üzücü bir olay yaşamıştır. F-16 uçağı Doğu bölgesinde düşmüştür. Kurtarma harekatı şu an ulaşamamaktadır ama uçağın düştüğü yeri araştırmaktadırlar. İki üst teğmen de uçakta, onlar tamamen uçakla bir radardan kaybolduğunu bildirmişlerdir diye uçağın düştüğünü ifade etmeklerdi. Ve bunu duyar duymaz ben bir kez daha Yaradan Allah'ın ne kadar bana yakın olduğunu ve gerçekleri bana bildirdiğini ve onun yolundan dışarı çıkmamamı tamamen anlamışımdır. Aradan yarım saat geçmez hemen NTV muhabiri beni arar. Ya Ferdi, biz seninle acilen görüşmemiz lazım. Nerede görüşelim? O Lefkoşa'dadır, ben Girne bölgesinde. Dedim Girne'de belediye orada güvercin heykelleri vardı. Şu an bilmiyorum var mı yok mu, 22 sene önceydi bu. Orada görüşelim dedim, tamam dedi. Ve kapattık telefonu, ben oraya doğru yola çıktım. O kişi de oraya geldi ama kendisi gelmemişti, başka birini yollamıştı. Araca oturduk ve sohbet etmeye başladık. Ya kardeşim, beni Salih Bey gönderdi. Siz ona bir konu üzerinde konuşmuşsunuz. Size bunu kim söyledi, bu uçağın düşeceğini? Ben dedim tamamen Allah tarafından gelen bir bilgidir.
Elinde o, bunları açık ve net içerisinde konuşuyorum ki gizli saklı olmayan bir şey. Elinde bir poşet içerisinde çerez vardı. Yani fıstık diyebilirim size, leblebi diyebilirim o şekilde. Bana da uzattı, ikram etti. Al yi dedi, işte bize rahatça konuşabilirsin, sıkıntı yok ne diye bana ağzımdan laf almaya çalışıyorken bana melekler aracıyla tekrardan Allah tarafından gönderilenler, vahiler geliyordu. Senin konuştuğun kişi senin bir örgütle bağlantın olduğunu ve bu örgütün sana söylediğini ve Allah'la olan bağına inanmadıklarını bildirdi. Hemen ona şöyle döndüm. Sizin benim hakkımda düşündüğünüz her şey yanlıştır. Ve inanın ki bir gün ben bu konu üzerinde dünya beni tanıyacaktır. Şüphesiz bu bana karşı tavrınız yanlıştır dediğimde ya yanlış anlama ne diyerek gülümseyerek konuşmaya başlayıp benim ağzımdan tamamen kendilerin inandığı şeyin olmadığını ve onlara anlataraktan oradan ayrılmamız söz konusu. O kendi yoluna, ben kendi yoluma giderek bir kez daha bu kadar doğrultular içerisinde elimden tutulmamış ve resmen Allah'a yoluna uzak durulmuştur. Şimdi benim buralara kadar nice yaşandığım olaylara anlatmaya kalkarsam burada ilk yayınımda çok uzun süreceğinden dolayı fazla buradan uzatmadan toparlıyorum. Can kardeşlerim, Hazreti Mehdi şüphesiz benim ve 2023 4. ayda bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti'ne hem yerden hem gökten zuhurumla geliyorum. Bu zuhuru da yaşadığınız zaman inanıyorum ki bana akın akın gelmenizi istiyorum. Şüphesiz aksi takdirde bunun sonu yok. Bu zuhur daha da şiddetlenecektir. Sizleri Allah'ın kıyametinde değil, Allah'ın cennetinde görmek istiyorum. Allah'a emanet olunuz canlar.